Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Hindistan cevizi sütü yapacağız. Hindistan cevizinin suyu nasıl çıkartılır ve nasıl kırılır? Bunu da bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle Hindistan cevizimizin meyvelerini kestik. Şöyle minik minik. Şimdi onları blender kabımıza alıyoruz. Sonra da üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Çok kaynar olmasına gerek yok. Çünkü zaten Hindistan cevizlerimiz şu an çok taze. Ama tozundan yapıyorsanız siz eğer çok kaynar su kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle 2 su bardağına tekabül edecek şekilde sıcak suyumuzu da kabımıza alıyoruz. Evet, şimdi blenderımızdan geçiriyoruz. Evet, bakın Hindistan cevizi sütümüzü elde ettik şu şekilde. Şimdi şöyle bir süzgü torbadan geçirip posasını alacağız. Evet, Hindistan cevizi sütümüz hazır. Şöyle şişeye aldık. Biraz oda sıcaklığına gelmesini bekledik. Bakın şöyle bardağı da alayım. Şöyle bir tadım yapayım. Nefis. Ve mis gibi de buram buram Hindistan cevizi kokuyor. Vegan beslenmek isteyenler, inek sütünü kullanmak istemeyenler kesinlikle bu Hindistan cevizi sütünü yapabilir. Afiyet olsun.